Şimdi her zihin yapısı, her enerjetik yapı, yani zihindeki enerjetik yapıdan bahsediyorum. Herkesin bu zihinsel enerjetik yapısı görünürlülüğü kaldıramaz. Tekrar altını çiziyorum. Herkes bunu kaldıramaz. Bu bir prensip gene. Ve günümüzde herkes görünür olmaya çalışıyor. Yani o kadar zarar veriyorlar ki kendi öz bilinçlerine, zihinlerine ve zihinsel enerjilerine. Fakat farkında değiller yine. Çünkü bu prensibi bilmiyorlar. Bu gene okült bilgilerde geçer. Her zihinsel, yani şimdi zihnin enerjetik bir yapısı vardır ve her zihin bunu kaldıramaz. Şimdi görünür olduğunda enerji kolektif bilince dahil oluyor. Kolektif bilince dahil olduğu için çok ciddi anlamda büyür ve bir kapasite meselesidir bu. Yani enerjetik yapınız uygun olmayabilir bu kadar büyümesine o enerjinin. Kolektif bilince gittiğinde çok ciddi anlamda bir büyüme var çünkü orada. Buna müsait olmayabilir.